Tehlikeler her zaman vardır. Ancak korkuyla önlenemezler.
Hayır! Hayır!
Bu işler satranç oynamak gibidir Kont Albert. Siz hamle yaparsınız, karşınızdaki de bir hamle yapar. Ancak bazen öyle bir şey olur ki, yeni hamle yapabilmek için bazı şeyleri feda etmek gerekir.
Sence bu kader denilen şey miydi? Aslında insan biraz düşündüğünde bütün kapıların kadere açıldığını fark ediyor. Ve sonra bazıları kabulleniyor.
Bana karşı olan hislerinin farkındayım.
Seni seviyorum Thyra.
Ben de seni.
Bazıları da kabullenemiyor.
Sana bir ölüm borcum var Einar.
Belki de korkularımız yüzündendir. Sonra da bu durum inançlarımızı etkiliyor ve kendimize tanrılar yaratmaya başlıyoruz ve onlara inanıyoruz. Bence bu kadar kendimizi bulma arayışı yeterli. Ne dersin?
Ne biliyor musunuz? Bu kılıcı oğlum Alester'a verin. Benimse hamlem bu. Kader onu buraya getirecektir.
Sakın bana sırtını çevirme, olur mu Einar? Yoksa çok acı çekersin.
Elin boş dönmek yok.
Hayat ipin iki ucu gibidir. Bir ucunda korkak ve güçsüzler, diğer ucundaysa sizin gibi cesur, korkusuz, zayıflara karşı merhamet duygusu olmayan askerler.
Elin boş dönmek yok.
Odin?
Özgürlüğe hoş geldin. Merhamet yok! Merhamet yok!
Bugün öleceğine inanıyor musun Einar?
Hayır.
Beni bırakıp bir yere gidemezsin zaten.
O halde ikimiz de Valhalla'ya gitmiyoruz. İntikam günü geldi demek.
Evet geldi. Ne çabuk değil mi? Biliyor musun, en az ben de senin kadar intikam almayı çok istiyorum. Sadece kanla yazılmış geçmişi devam ettirmek için.